Galatasaray kariyerimizin yepis yeni bölümüyle beraberiz ama her an bu yepis yeni bölümler son bölümümüz olabilir. Çünkü son e, bölümü izlediyseniz eğer ne demek istediğimi çok iyi anlamışsınızdır. Hadi geçelim heyecanlı şu bölüme tekrar e, devam edelim. Bakalım tekrar ayağa kalkabilecek miyiz? Ama öncesinde abone olup like atarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Galatasaray kariyerine devam etmek için oyunu açınca bir an bir keşke açmasaydım dedim. <laughs> Yani Liverpool'la karşılaşacağız. Karşımızda Liverpool olacak ama eksiklerimiz de var ve ciddi eksiklikler. Christensen sol bek sakat, Mika Faye stoper yok. Siyani gelsin de. Siyani de düz stoper, onun yerine Nelson tabii ki ilk on bire girecek. Liverpool'a karşı o riski almayacağız. Christensen'in yerine de Ali Turap Bülbül gelsin ama zaten oraya Kazımcan'ı atacağız. Ve maça bu şekilde gideceğiz. Gençler, Leonardo yorgun mu? Yorgun. Haydi bismillah diyelim. İran Kunde de biraz yorgun ama olsun. Rakip İngiliz devi Liverpool. Liverpool'a karşı Ebubekir Yoğurtçu'nun öğrencileri eksiklere rağmen bakalım bir sürpriz yakalayabilecek mi? Muhammed Salah, hepsi oynuyorlar maşallah. Liverpool mesai erken başlamak istiyor. Kaleci Kudyakov. Etkili geldiler ama kaleci Kudyakov müsaade etmedi. Darwin Núñez, Harvey Elliott, Diaz'ın vuruşu, kaleci Kudyakov. Luis Diaz'ın vuruşunda Kudyakov gole müsaade etmedi. Dakikalar yirmi beşi gösteriyor. Eyüp atılma. Vallahi bunlar beni yakmaya çalışıyor. Dışarıya doğru gittiğine göre kırmızı yiyecek herhalde. Ben biliyorum abi. Ben biliyorum abi. Ben biliyorum maalesef. Bir hareketlilik yapar mıyız, bir şey yapar mıyız diye düşünmeye başlayacağım anda eksik kaldı. Golü de yiyorduk. Son anda kaleci.
Benim takım beni çok üzüyor ya. Benim takım şu kartlar konusunda gerçekten beni çok üzüyor. Yani her şeye rağmen gerçekten Liverpool'a ilk yarı iyi direndik, onu söyleyeyim. Şaşkaza bir de gol atsak var ya tadından <laughs> yenmez. Ama yok, takım konuşması. Şu ana kadar memnunum. Matias Rossell'in yerine Siyani gelsin. Efe'nin yerine Ziyech gelsin. Zaha İran Kunda'nın yerine gelsin. Gerisini yine böyle devam edeceğiz mecbur. Onları da eşitle be. Onlardan da bir kırmızı versen de eşitlensek olmaz mıydı? Bu arada şutumuz yok. elli beş dakika itibariyle Liverpool'un on ikinci şutu, altısı kaleyi bulmuş ve ilk golü şimdi attılar altmış üçte. Geçmişler olsun. on üçüncü şutta golü buldular maalesef. Yani kötü oldu bu be. Şu maçı böyle şaşkazla berabere falan bitirseydik eksik olmamıza rağmen güzel sonuç olurdu. Yok yok yok. Geç geç. Salah offside. Yani şut çekmeden maçı tamamlayacağız. Bir de böyle bir durum söz konusu. Ya son saati golü yedik, maç gidiyor. Ali Turap Bülbül de gelsin buraya. Bitir hoca bitir. bir sıfır bitsin bari. Averajı iyice dibe vurdurmayalım. Son bir dakika ve Liverpool'a karşı maalesef kendi sahamızda yeniliyoruz. Yani bir sıfır oldu ama ezici bir oyun üstünlükleri vardı. Bunu önce bir kabul edelim. Şutumuz yok doksan dakikada. on kişi kalmanın da tabii etkisi oldu ama çok kötüydü. Ben oyuncumdan memnunum. Oyuncuma sahip çıktıkça, oyunculara sahip çıktıkça yönetim bana sahip çıkmıyor. Bu da başka bir mevzu tabii.
Allah Allah. Hiç kimse benden memnun değil lan. Oğlum oyuncular memnun değil, yönetim memnun değil, kimse memnun değil. Kötü günler geçiriyor Ebubekir Yoğurtcu. Yalnız adam. Yalnız adam Ebubekir Yoğurtcu ama bu işleri bakalım değiştirebilecek mi? Bu yalnız adam başarıya gidebilecek mi? Kendi yolunu açabilecek mi? Haydi bakalım. Ebubekir Yoğurtçusun, sen yaparsın. Daha önce de yaptın, yine yaparsın. Mikafa'ya gel. Christensen sakatlığı düzelmedi mi, yedeğe koyalım? Yok. Buradan yedeğe çekebileceğim kimse var mı? Yok abi, Cicaldau da iş yok. Ziyech'te de yok. Biraz Cicaldau Ziyech'in yerine gelsin de. Cicaldau'yu bir deneyeyim arada. Hatta bu maçta da direkt Efe'nin yerine Cicaldau'yla bir daha başlayacağım. Deneyeyim mi? Ya da Efe ile oynayacağım ya. Efe ile başlayayım. Sonradan Cicaldau'ya döneyim. Hadi çocuklar, talepkar davranacağım. Takımdan kazanmalarını isteyeceğim artık. <clears throat> Yani şu maçta saldıracağız abi. Başka yolu yok. Şu maçı ne yapıp ne edip alacaksınız. Sacha Boey, Mika Faye, Kazımcan, Edozie dışarıda. Edozie'den de biraz şöyle skor katkısı alsak fena olmaz da. Bir türlü katkı alamadık. Şimdi İran Kunda orta geldi. Mika Faye. Stoperimiz Mikael Faye'nin golüyle on altıncı dakika bir sıfır öne geçiyoruz. Şimdi Nestor İran Kunda yine getirdi. Çaprazda Rasul kendi kalesine attı. Leonardo orada, Rodriguez orada. iki sıfıra getirdik. yirmi dokuzuncu dakikada. Tavernier bu sefer rakip geldi ama kaleci Kudyako başarılı. Eyüp Aydın. Her seferinde faul yapıyorsun oralarda, gerek yok. Rasul kendi kalesine gol attı. Şimdi sakatlandı. İran Kunda. İran Kunda. İran Kunda rakibini geçemedi. Memnunuz durumdan. Eyüp Aydın çok öfkeli görünüyor. Eyüp Aydın yerine Oscar Bobb gelsin. Cicaldau Efe Akman'ın yerine gelsin. Orta sahamız biraz zayıf kaldı. Şimdi İran Kunde ve Edozie'yi de değiştir. Çok bir şey yapmayacağım. Şu ee, Alvaro Rodriguez gol falan atması lazım ki biraz moral gelsin. Bu çocuğu bir kendine getirmem lazım. Yoksa normalde çıkarıp e, Moukoko'yu alacaktım. Ama bir oynasın. Hatta şöyle yerlerini de değiştirelim. Zaten çift fırsatçı oynadığımız için yerini de değiştirebiliriz. Şu maçta Marco Leonardo yerini Moukoko'ya bıraksın. Yani Leonardo gitti. Geçmiş olsun. İnşallah ciddi değildir de. Tekrar oynatırız. Gol geldi Rodriguez. Hele şükür be. Bu çocuk da bir moral bulsun. Rodriguez'in golüyle orada asist kimden geldi? Edozie'den gelmiş. İyi skor katkısı versin Edozie'de. Çıkıldı. Ooo, otuz bir numara Moukoko çok iyi vurdu, olmadı. <clears throat> Sacha Boey dinlendirelim abi. Zaha'da İran Kunde'yi dinlendirsin. Maçı kopardık zaten. Dakika yetmiş bir. üç sıfırlık üstünlüğümüz var. İstediğim gibi Rodriguez de gol attı. Yönetime karşı da biraz benim oyuncuya sahip çıkmamdan dolayı tepki göstermişlerdi. Şaşırmışlardı ama oyuncu beni yanıltmadı. Bir tane daha atarsa da tadından yenmez. Rodriguez bir form yakalasın. Benim yaptığım ciddi yatırımlı bir transfer. Her ne kadar performans verse bizim için o kadar iyi. Bu arada çıkıldı ama topun başına geçiyor. Cica. Cica direkten döndü. Cica. Ne güzel, üç sıfırlık net bir galibiyete doğru gidiyoruz. Yani. Devam ki. Ligde Ankara Gücü'nü iki bir yenmek üzereyiz derken maç bitiyor. Yine Rodriguez ve Eyüp Aydın'ın golleri. <clears throat> iki birlik galibiyetle yolumuza devam ediyoruz. Sonraki maça geçeyim. Abi ben de maçı heyecanlı heyecanlı anlatıyorum. Burada bildiğiniz çıldırdım. <laughs> Meğerse kaydı açmamışım ya derbide. Abi ne maç oldu ya. Neler kaçırdık neler. Bakın maçta bir sıfır öndeyiz ama birazdan istatistikleri göstereyim. Keşke izleseydiniz. Yani sinir krizi geçirdiğim dakikalar oldu. Eğlendiğim dakikalar oldu. Aman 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 aman.
Maç biterken yemeyelim. Beşiktaş'ın yetmiş beş dakika boyunca şutu yoktu. Yani bırakın kaleyi bulan şutu. Ne derbi oldu ama Beşiktaş yetmiş beşten sonra şutları çekti. Benim <clears throat> bir pozisyonlarım var. Hele bir tane pozisyonda hiç kimse yanında yokken Alvaro'yu sinirlenip oyundan çıkardım. Mesela o andaki tepkimi görmenizi isterdim. <clears throat> Hiç kimse yokken bir anda kaleciyle berabere kaldı. Hiç kimse yok. Gitti topu dışarı attı olmayacak yerde. Ama çok şükür ikinci yarıda bulduğumuz golle maçı kazandık Beşiktaş'a karşı. Derbide kazanınca biraz iyiye gidiyoruz sanırım. Şöyle bir bakayım, ligde herhalde ilk beşe girebildik mi? üç maçtır üst üste kazanıyoruz. Bu arada yine Roma ile oynayacağız. üç maçtır üst üste kazanınca geldik. altıncı sıraya yerleştik. Lider Adana Demirspor yirmi iki puan. Ama bir maç fazlası var. Beşiktaş on dokuz, Konya yirmi. Biz de maç eksimiz var Adana'ya göre. İyi lan, yukarıya yakalattık ha yukarı. Eğer o eksik maçımızı kazanırsak Adana'yla zaten bir puan kalıyor ama rakiplerimiz de kazanırsa iki puanlık fark var Konya'yla. Güzel yukarıya tırmandık. Ama şu şeye bakacağım. Roma. Roma maçını geçelim. Ben Şampiyonlar Ligi'nde beklentim yok. O yüzden orayla videoyu uzatmayacağım. Hatta rotasyon yapacağım. Yenilirsek de yapacak bir şey yok. Maç sonucunu gösteririm size. Tamamen yedek kadroyla çıkmıştık maça ve iki sıfırlık Roma mağlubiyeti yaşıyoruz maalesef. Görüyorsunuz Ali Turap ilk on birde, Nelson on birde, e, Çikildağ var, Alex Scott var, Yunus ve Zaha ile oynadı. Mokoko, Icardi. Icardi hiç oynamıyor abi ya. Adıma pişman oldum şu maç. Ya Beşiktaş yani o kadar üst üste üç maç kazan gel Kocaeli deplasmanında puan kaybet ya. Var mı böyle bir şey ya? Vallahi yok böyle bir şey, billahi yok ya. Şurada puan kaybetmek nedir ya? Hoca bari frikiyi kullandır ya. Şuna bak ya. Her şeyle üstünüz. Ama gol bulamadık abi. on üç şuta bir tane kaleyi tutturuyorsan zaten bir zahmet puan da kaybet yani. Yazık ya. Baştan sona domine ettiğimiz maçta Antalya'yı dört sıfır yeniyoruz ve Hakim Ziyech goller ve gol ve asistler yaptı. Alvaro bu maçta gollerini attı. Yine Leonardo iyi bir gece geçirdi. Güzel oldu bizim için. Ligde galibiyetlerimize devam ediyoruz. Üçüncü sıraya kadar da yükseldik. Daha şöyle ne diyorlar? Lig şampiyonu kazanabilir mi? Lig şampiyonu olacağız diyeyim. Şöyle iddialı konuşayım ki oyuncular da biraz motive olsunlar. Şimdi Avrupa maçına gideceğiz.
Yani Konyaspor'da maç eksiğim var bir tane. O maçı kazanırsak geçiyoruz. Beşiktaş'ta da bir puan fark var aramızda. Şampiyonluk mücadelesinin içine girdik, güzel. De şimdi yani şu Young Boys'u, buradaki puan durumumuz ne? Buradaki puanımız bir. dört maçta kazanırsak dört olacak ve dört olan takımlar da var. Ya şu maçı kazanırsak belki kaç maç kaldı? Rangers ve Young Boys. Bu maçları kazanabilirsek yürüyüşümüz devam edebilir. Tesadüfen bir anda her şey bitmişken Avrupa'da yolumuza devam edebiliriz. O yüzden bu maçlara da bilmiyorum, olmadı. Yedeklerle çıkarım. Kazanabilirsek yedeklerle kazanalım diyelim. Abo. Aha, Sacha Boey daha serbest kalıyormuş lan. beş yıllık kontrat yapalım. Da iki buçuk çok Sacha. bir yetmiş dokuz yapma. seksen binde para vereyim. Hadi tamam. sekiz yıllık o zaman. iki iki yüz otuz. Tamam. Paranı vereceğim. Ya tamam, yeter ki bedavaya gitme. iki yıllık. Aa, kabul etmedi. Tam birazdan iki yıllık tekrar sözleşme uzatırım. iki yıllık yaparım. Sezon sonunda da satarım. Yapacak bir şey yok. Sasha'yı bedavaya kaybetmeye gerek yok. Young Boys'a karşı üç sıfırlık net bir galibiyet. İlk yarı as oyuncularla oynadım. iki sıfır oldu. Birçoğunu dinlendirdim. Yedekleri oyunu aldım, görüyorsun zaten. Hepsini devre arası çıkardım. Hakim Ziyech, Edozie, İran Kunde, Leonardo. Buna rağmen üç sıfırlık galibiyet. Burada da galibiyeti alınca bir yolumuza devam edecek gibi olduk. Şuradan bir puan durumuna tekrar bakayım. yirmi dokuz puanla dört puandayız. Şey yirmi dokuz sıradayız. dört puandayız. Son maçımız kaldı. Rangers'a karşı. Rangers nerede? Rangers yukarılarda herhalde. sekizinci sırada. Yani Rangers'ı yenersek eğer sekiz puan yapacağız. Buradan illaki birileri puanı arttırmayabilir. Manchester, Salzburg, Wolfsburg, A Z, Sevilla, Paris, Inter, bunların hepsinin kazanması lazım. Juventus, Lazio. İllaki biri kaybeder. Ama bunlar kaybederken şu üstümdeki dört takım da benim önümdekiler var ya. Lyon, işte Kızılyıldız, Shakhtar, Barcelona. Yani şu önümdeki takımlardan beş tanesi kaybederse ve ben kazanırsam şu şunlar dahil. Yani beş tanesi puan kaybederse şuradaki inşallah birbiriyle oynayanlar vardır. Benim son maçımı kazanırsam yine çıkma ihtimalim doğdu Şampiyonlar Ligi'nde gruptan.
Çılgın bir Kayseri maçı oldu. üç gol attık. Sadece biri sayıldı. Diğerleri geçersiz oldu ama maçı kazanmasını bildik. Zor da olsa. Başa baş geçen bir mücadeleydi ama kazanan biz olduk ve ligdeki galibiyet serimiz devam ediyor. Nestor İrankunda ayın oyuncusu ödülünü kazandı. Yönetim güven durumuna maçlarda güveniyor. Kadroyu mu güveniyor? Mali durum biraz düşük. Lig ve kupalarda işte Avrupa'da da devam edersek bizim açımızdan güzel olur. Ligde de şampiyonluk rekabetinin içine girmiş gibi görünüyoruz. Tabii rakiplerimizin maç fazlası da var mı? Sadece Adana'nın var. Beşiktaş'ın eksiği var. O da kazanırsa önümüze geçiyor. Ama mücadeleye devam. Son ana kadar götüreceğiz. Trabzon Rangers sıkı bir fikstüre doğru girmeye gidiyoruz. Karagümrük maçı ilklere sahne oldu. Youssoufa Moukoko ve Ali Turap Bülbül. Bu maçta gollerimizi atan oyuncular ama bunların ikisinde ortak özelliği Galatasaray formasıyla ilk gollerini atmaları oldu. Kazandık, galibiyetle devam ediyoruz yolumuza. Trabzon'a karşı iki sıfırlık galibiyet. Ziyech, Zaha Galatasaray'ımızın gollerini atanlar. Bu maçta yine Leonardo ve Moukoko on birdeydi. Alvaro Avrupa maçına saklamıştım. Çünkü Avrupa'da da Rangers maçı önemli. Gruptan çıkabilmek adına şuradan bir galibiyet çıkarmam gerekiyor. Kendi evimizde üç sıfırlık net bir galibiyetle ayrılıyoruz. Raskin kendi kalesine atmıştı. Ziyech ve Rodriguez'in golleri iş averaja kalır mı sanmıyorum ama puan olarak inşallah gruptan çıkacağız. Oha, son on altı turunda Milan'la oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde şöyle bakalım. Milan on sekiz puan zirvede, biz herhalde en alttan bitirdik. O yüzden bir ters çapraz eşleşme oldu. Ana. Lan. Averajlarımız sıfır sıfır sıfır. Biz, Lazio ve ee, Barcelona aynı averaja sahibiz. Neye göre biz üste çıktık ki? Atılan gol Barcelona on iki tane atmış, en fazla atmış. Yani en az gol atan biziz. Bir şeye göre belirlenmiştir ama bilmiyorum fakat Şampiyonlar Ligi'nin eşleşmesine bakabiliyoruz muyuz? Aşama şampiyona yolu değil. Durun bakalım arkadaşlar. Aşama diyelim. Lig yolu da değil. Lig etabı.
Sonraki fikstürler. Lazio ve Barcelona'ya görebileceğim midir? Barcelona var. Lazio yok herhalde. Sonraki tur. Aa, Lazio da var. Değişik. Gerçi yirmi beş değil. Biz ligde, e, biz yirmi altıncı olduk değil mi? yirmi altı takım eşleşecek ki ikişer ikişer olsun. Hatta Real Madrid bile çıkmış gruptan. Liste böyle görünüyor ama yo. Enteresan. Neyse, sonuç olarak ben gruptan çıktım ve Şampiyonlar Ligi'nde gördüğünüz gibi he, Milan geçmiş. Ben bir gol daha atsam çıkabilirdim gruptan. Çıkamamışım gençler ya. Allah senin belanı vermeye ya. Bakayım. Abi Bayern'le Ocak'ta bu nasıl bir şey? Juventus'ta ve Bayern'le oynayacağım. Ben bu Şampiyonlar Ligi sistemini çözemedim gençler. Ben normalde ya elenirim ya devam ederim. <laughs> Çok enteresan. Neyse oynayacağız, yapacak bir şey yok. Da e, yavaş yavaş devre arasına doğru da bir gidelim. Ama devre arası transfer mevzularını bir sonraki bölüme bırakacağım, onu söyleyeyim. Şu çocuğu da kiraya vereceğim ya, harcanmasın, gitsin biraz daha oynasın. Yoksa bende harcanacak şu an Nelson falan var, şans bulamaz, zor. Aha, Faye de gitti, geçmiş olsun. Şimdi şans bulabilir. <laughs> Allah'ım ya.
Abi şu maçta ufak tefek rotasyon yaptım ama herhalde yani bu kadar bir daha zorlanamam bir maçta. dört üç öndeyim. İlk yarı bir sıfır geride tamamladım. üç bir öne geçtim. üç üç oldu. Sonra dört üç yaptım. Çok şükür maç bitti. Bu arada dört dört de yaptılar ama golleri offside gerekçesiyle sayılmadı. Çok enteresan, acayip bir maç oldu. Yani rotasyonum var ama yani rotasyon dediğin Zaha oynuyor, Yunus Akgün oynuyor. Ne bileyim işte Alex Scott oynuyor. Efe Akman şans verdiğim adam oynuyor. Bir şu Siyani oynamıyor normalde. Ali Turap oynamıyor. İki tane oyuncuyla da bu kadar kötü maç çıkarmaman gerekir ki onlar ikisi de iyiydi yani. Ali Turap asist de yaptı bu arada. Icardi'ye falan teklif vardı, kabul ettim de Brighton abi Aston Villa'ya gidiyor Zaha. yirmi bir buçuk milyona Aston Villa'ya gönderdik. Değeri de yirmi altıya çıktı. Çok güzel oldu. Şimdi devre arasında sağlam transferler yapmaya çalışacağım.
Ee, Anderlecht'e gidiyor. Barış Alper gitsin. Zaten faydalanmıyorum. Icardi de bir an önce giderse güzel olur Brighton'a. Icardi'nin de en azından yani değeri falan arttı ama ben yedi buçuk milyon euroluk maaşından kurtuldum. Bakın Brighton kaça anlaştı? Ben de yedi buçuktu. Brighton'a geçince dört milyon oldu. Bu kadar düşüye gitti. Ama ben de mali olarak kulübün elini rahatlattım. Şimdi bundan sonrası bir diğer bir sonraki videoda yapacağım transferler olacak. Yeni transferlerle beraber devre arasında takımın vitesini iyice arttırıp sezon sonuna da başarılı bir şekilde ulaşmaya çalışacağım. Vallahi kardeş, yani vitesi yükselttik, toparlıyor gibi görünüyoruz. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben sanki iyi yolda olduğumuzu, iyiye doğru gittiğimizi düşünüyorum. Bu şekilde toparlayacağız inşallah. Eh, kovulmayacak gibi duruyoruz. En azından ligi götürürsek kovulmayız. Şampiyonlar Ligi'nde çok enteresan bir şey oldu. Normal sıralamada gruptan çıkmamam lazım. Ama maç oynayacağım. Hmm, tabii Bayern Münih'le falan biraz işimiz zor ama belki orada da sürpriz yaparız. Hadi bakalım, devamını kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.